Sarılar Mahallesi'nin geçmişten bugüne taşıdığı huzurlu ruhunun bir yansımasıdır. 1999 yılında mahallenin merkezinden geçen ana cadde üzerinde çekilmiş bu görüntüde Ziraat Bankası'nın yanındaki kavşak ve mahalle yaşamı sade ve doğal haliyle belgelendi. Fotoğraf, o yılların sakinliğini, geniş caddelerini, mahalleye hayat veren ağaçları ve geçmişin izlerini taşıyan yapılarını gözler önüne seriyor.
Sıradaki görselimiz 2003 yılında Altınözü Merkez Zümre Market diye bilinen bölge.
Sıradaki görsellerimiz 2005 yılında Altınözü Merkez, şu anki Bellona'nın olduğu bölge. Sıradaki görsel 2008 yılında Fatikli Mahallesi'nde bulunan halı saha.
Sıradaki görselimiz 2003 yılında Fatikli Mahallesi'ndeki eski adıyla Tekel diye bilinen yer.